Rize Takip olarak bugün Çamlıhemşin ilçesinde olacağız. Vaka sayısının 30 bini aştığı ve ölü sayısının 200'ün üzerinde seyrettiği bu günlerde Çamlıhemşin'de yaşayan halka Covid-19 aşısı geldiğinde yaptırıp yaptırmayacaklarını soracağız. Bakalım Çamlıhemşinliler bize nasıl cevaplar verecekler. Bu arada şunu hemen belirtmek istiyorum. Anonslarımızı yaparken maske takmıyoruz ama kurallara dikkat ederek mesafemizi koruyarak bu çekimi yapıyoruz. Ardından röportajlara başladığımızda maskemizi takıyoruz.
Vurulma konusunda çelişkilerim var açıkçası. Kamuoyunda yapılan açıklamalar çok çelişkili. Kimileri vurulma gerektiğini söylüyor. Kimileri de vurulmamak gerektiğini söylüyor. O yüzden ilk geldiğinde vurulmayı düşünmüyorum.
Tabii ki düşünüyoruz. Yani başka türlü kurtuluş gözükmüyor şu anda.
Yine abimin dediği gibi çelişkiler var ama vurulacağız yani neticede. Sonuçta kaçışı yok bunun.
Evet. Çamlıhemşin çok iyi. Memnun oldu. Çok insan var hepimiz. Çok iyi.
Açıkçası düşünmüyorum. Niye diyeceksiniz, tam bilmiyoruz ne olduğu içerisini. Daha önce de gördük mesela bu öteki kuş gribi filan. O zaman da yani pek tedirgindik yani tam emin değiliz.
Ya düşünüyorum da şu an düşünmüyorum.
Tabii yani herkes gibi biz de düşünürüz yani devlet kötü bir şey yapmaz.
Ya valla bu konuda çok net bir şey söylemek zor. Nereden geliyor, nasıl geliyor, ne oluyor? Tabii bu Sağlık Bakanlığı'nın bu konudaki şeyine bağlı, ciddiyetine.
Allah gelirse yaptırırız abi ya.
Taze hamsi var, yerli hamsi var, 10 liraya hamsi var, 10 liraya hamsi var. Taze hamsi, yerli hamsi, 10 liraya hamsi var.
Tabii ki mecbur yaptıracağız da hastalık bulaşmasın diye mecbur yaptıracağız.
Yaptırmayacağım.
Hastalıktan, bu şeyden kurtulmak lazım.
Yaptıracaksınız.
Tabii tabii, hemen.
Yok, ben düşünmüyorum. Çin aşısını düşünmüyorum.
Olmadığı belli olmayan bir aşıyı niye yaptıralım ki?